Dolar paramız var. 308 dolarıma ne yapalım? Bu domuzu alalım mı? Devam mı? İneklerimi sağlayalım. %68 civarı. %100 olana kadar onu bekleyeceğim yani. O ikisini bekleyelim. O ikisini de görelim yani. Karşılaştıralım. Biraz şu inekleri bağırttıralım. Oğlum yemek yemiyorsunuz mu ya? Aç mı geziyorsunuz? Ha, bunda var. Rose ne yapıyorsun? Hadi gidelim. Hemen bağırıyor. Hemen hemen. Senin sağlık sıra sende. Sende de süt yok. Sende. Sende de yok. Deneyeceğim bir daha, yoksa arada karışıp gidiyor. Ama az yemek yiyin ya. Yemle su doldur. Neyse. 7 litre. Külliyen zarar. Bakayım. Aa, tamam. Araç alacaktım dedim, vazgeçtim. Bunun zaten şeyi varmış güzel. Bizi bu halleder. Biz bir gidip oraya gidip gelelim markete. Hemen geldik. Bakalım burada durumlar nasıl? Burada keyiflerimiz yerli yerinde. Ben 2 dakika arkadaşlar burayı sardırayım. Bu domuzların pisliklerini temizlemeye çalışayım temizleyebildiğimi. Çünkü FPS'i düşürdüler.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, temizledim temizleyebildiğim kadar. Şu an durum daha iyi. Bak yine yemleri buraya saçalım önce bir şöyle.
Yani bunlar da yerli yerinde. Her şey yolunda ya, şu an güzel. Gayet iyi. Neden çıkamıyoruz? Açık. Yeterince yemimiz var. Her şeyimiz tamam. Sadece şu an işte zamanını bekliyoruz. Bakalım sersemleticimiz yok muydu? Almış mıydık? Hatırlayamadım. Sersemletici. Galiba almamıştım. 1308 dolarımız var. Şimdi sersemleticinin şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Gerek de yok. Domuz alalım. 1200. Güzel. Ne kadar çok domuz, o kadar çok para. Her şey yerli yolunda. Yollu yolunda değil. Her şey yerli yerinde. Söyleyemedim. Bu benzin bitmiş. Kalsın. Biz gidip inekler biraz daha süt sağabilir miyiz ona bakalım. Mayalarımız tamam mı ona bakalım. Hemen bakalım inekler tekrar süt veriyor mu? Süt toplayalım ya. İneklerden ağzım çıktı. Ben geç oraya inek almaya gitmedim mi ya? Bak kafaya bak. İnek almaya gittim, domuz aldım. O da iyi. Hadi bakayım inek. Sende var mı? Bunda sütü olmuş. Diğer inek. Sütün var mı? Senin de sütün var. Güzel. Teşekkürler inekler. Yol verir misin? Geçeyim. Sen geç.
Şimdi yine aynı şekilde ekledik galiba. Bakayım, aynen ekledik. Bunu da ekledik. Nasıl durumu? Çok güzel. Bu olmuş. Bunu at içine. Beyaz küflü. %35. Bir de bu kaldı. Bunu da atarsak mavi küflüyü. Ondan sonra satış yapmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bakalım satışta fiyatlar ne olacak, ne bitecek. Onu göreceğiz. Aa, olmadı mı bu? Ha, olmuş. Ödüm koptu bir an. Dedim ne oluyor diye. Ürünü almamız gerekiyormuş. Şimdi karışmasın. Tek şunu alacağız. Şimdi mavi küp bu. Tamam mı? Da beyaz küp. Bu pişsin. Peynirimiz var. Beyaz küflü peynirimiz var. Bir de mavi küflü peynirimiz olacak. Bunu satacağım. Şimdi bu gene yanlış yaptım ya. Bu maviydi herhalde. Bu da beyaz olsa gerek. Altını koyayım. Karıştırdık ama sıkıntı yok. Hallederiz ya. Şimdilik şunu da buraya bırakalım. Yerimiz tamam. Her şey tamam. Şunu bekliyoruz. %40 çok yavaş doluyor ya. Biz yatalım. Sabah olsun. Dış kapıyı kapatalım. Biz de burada yatalım. Önce bir oyunu kaydedeyim. Ondan sonra yatayım. Herkese günaydın arkadaşlar. Işığımızı kapatalım. Elektrik paramız gelmesin. Şimdi bakalım neler olmuş. Keşke yatıp kalktığımızda düzelse ya. Çok yavaş oluyor çünkü. Ha, burada vardı. Bak ben bunları unuttum.
Çeşit çeşit olması lazım. Bakalım. Şimdi domuz köfte yumurta salam. Tavuk köftemiz var salamlı. Tavuk köftemiz var yumurta salamlı. Domuz köftemiz var sadece salamlı. Bunların fiyatlarını karşılaştıracağız ve şunların fiyatlarını karşılaştıracağız. Peynirimiz var. Beyaz peynir küf ve mavi beyaz peynir küfümüz olacak. Bu tamam da oldu. %6, %12, %43. Çok yavaş dolan büyük ihtimalle mavi ya. Beyaz çok hızlı küfleniyor demek ki mavi küflenmiyor. Biz ne yapalım? O durana kadar ben biraz para yapayım. Ayı avına gitmeyi düşünüyorum. Nasıl yapalım? Bunları boşaltalım. Hemen içine de yumurta atalım. Seni buraya bırakalım şimdilik. Sizi şuraya askıya alalım. Biz hala sosis yapmadık değil mi? Sosis nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bu da dolu. Boş, şuna koyalım. Ben bunun olayını anlamadım hala. Ayıya gidecektik, o da kaldı, vazgeçtim. Bunun süresinin dolmasını bekliyorum ya. Çok yavaş doluyor.
Yine kafalar yanmaya devam ediyor ki. Biz bunda sosisi nasıl yapabiliriz? Ve hangi etle yapılıyor? Eti çekiyoruz. Alıyoruz. Yerleştir mi diyoruz artık? Ne diyoruz? Hayır. Neyse kalsın. %52 olmuş. Hemen bir markete doğru gidelim bakalım. Paramız yok gerçi ama marketteki durumlara bakalım. Burada büyümüş domuz var mı? Büyümüş domuz hala yok. Biraz yem serpelim buraya. Domuzlar benim sesimden kaçıyor. Önceden kaçmıyorlardı bak. Neyse birini öldürdük. Şey yapacağım, onu satacağım. Satın al. Onun yerine bunu aldık. Biraz daha yem alalım. Domuzlar burada takılmaya devam ederken tekrar hemen bir çiftliğimize gidelim.
Abi biz kıyma. Bir kıymayı yapıyoruz. Buna neden bırakmıyor bunu? Neden çalıştıramıyoruz ya? Arasın hemen. %75 olmuş. Çok yavaş doluyorsun. Yok. Tavuktan mı yapılıyor acaba? Sosis. Almadım mı? Aldım. Evet. Tamam. Bunu aracımıza biz yükleyelim. Bununla gidelim satış yapmaya.
80. Çok yavaş oluyor. Beyaz küf muhtemelen bu. Beyaz mıydı? Mavi. Kıymayı tavukla deneyecektik bir de. Sosisi pardon. Ha, kıyma inekten mi yapıyoruz acaba? İnekten yapabiliyor olabiliriz. Bak ben onu hiç akıl etmedim ya. Bak böyle yerleştirmiyor. Yok, hayır. Almıyor ya. Neden almıyor? Neyse şu %84 oldu. Hemen bir tavuk daha feda edeceğim. Bir daha deneyeceğim. Gel bakalım senin şansına nasıl olacak. Paramız var mı? 48 dolarımız var. Şu daha fazla şey yapmadan hemen oraya verelim. Bu sefer aynı şekilde kıyma yapacağım. Başla. Yumurta. Buldum ya sonunda. Tencereyi alıp yapmak lazımmış. O zaman yumurtayı biz buradan böyle yere alalım. Sonunda ya. Bir sürü tavuk heba oldu ağzına tüküreyim. Çok güzel. Hemen hemen hepsinden var. Tavuk mavuk. Yüzde kaç oldun? Bu mavi küf olsa gerek. %94 olmuş. %57, %96. Bakalım.
Şimdi bakayım. Ha, beyaz küf. Dışarıda yine bayağı bir fırtına kopuyor. Öf. Şu oyunun en sevdiğim ve en güzel yanı şu hava sesi var ya, bu fırtına sesi, yağmur sesi. Mükemmel ya. Her videoda da söylüyorum denk geldiğimde. Cidden harika bir ses var ya. Buradan da ahırımız gayet güzel görünüyor. He? Evimiz. Işık yanıyor mu? Yanmıyor. Işıklarımızı açalım. Böyle bir nostaljik bir görüntü vermiş olalım odamıza. Buranın lambası buradaymış. Aa, buranın lambasıymış bu. Güzel. Şöyle bakalım evimize ışıklar yanarken. Çok güzel. Başka burada lamba vardı. Burası biraz karanlık kalıyor ama kötü olmuş. Neyse biz yatalım. Hadi %99 ve %100 sonunda be. Mavi küp. Bunu da yükleyelim. Durun. Hatta şunun alıp şunu atalım. Hemen ne oluyor lan? Kendi kendine gidiyor. Best Burger. Keşke buralardan bir şeyler yiyebilseydik. Oo, beyaz küfe bak, 170 dolar. Mavi küf 165. 5 dolar fark ediyor. Domuz köfte yumurta ve salamlı 50 dolar.
Sadece salamlık 40 dolar. Yumurta ve salam. Tamam, yapacaklar belli oldu. Yumurta olacak hepsinin içinde. Peynirimiz sadece 60 dolar. Küflü haldekiler böyle daha mükemmel olmuş ya. Bakalım değişiklik var mı? Domuz köfte salam aynı şekilde. Domuz köfte salam, yumurta salam 50. Tavuk köfte. Tavuk 40'mış bak. Ha, tavuk köfte yumurta salamı da 50'ymiş. Pardon, ben domuz diye şey yaptım. Aynen, tavuk köfte de 50 dolar. Bizim burada ne üreteceğimiz belli oldu aga. Peynir. Sabah akşam peynir. Yani inekler ne kadar süt verir gerçi bilmiyorum ama peynir üreteceğiz. 170 dolar veriyor. Ve domuz köfte ya da tavuk köfte. Tavuk biraz bizim için sıkıntı olabilir. Çünkü tavuklar fazla veremiyor ama domuzlardan bir tanesini keseriz mesela. Sırf bunun için harcarız. Bir tanesi 600 veriyorsa mesela bu şekilde 10 tane yapmışız. İçinden 24 et çıkıyorsa 50 ile çarptığın zaman bayağı iyi para veriyor. Aynen. Güzel. Satalım. Bu iş tamam. Satışımızı yaptık. Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık. Bugünlük bu kadar olsun. Bayağı bir uğraştık yine bunun için. Kapanışımızı Best Burger'de yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video eğer hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi günler. Allah'a emanetsiniz.
Unicorn Zombie Apocalypse.